İlyas hamleniz çok akıllıcaydı Rüstem Bey.
Rica ederim, benim hamlem değil. Sizin yerinize getirttiğiniz Serkan'ın hamlesi olduğu söyleniyor.
Serkan sizin haberiniz olmadan bir hamle yapabiliyor mu? Kendisini pek tanımıyorum da onun için soruyorum.
Yapar. Ben de yanlış yaptığı gün bugün mü diye bizzat gelip sormak istedim Rüstem Bey.
İlyas benim masamdaki ortaklarımdan biri. Ben neden ona kötü bir şey yapayım ki?
Çünkü şu anda masa sizin masanız gibi durmuyor. Belki onun içindir. Sizin masanız olsun diye. Hızır'ı sıkıştırmak için.
Hızır sıkışsaydı gelirdi.
Sen Hızır'ı tanırsın. Avni'yi öldürttüğün abisi kadar tanıyamasan da tanırsın.
Siz de beni bununla mı sıkıştıracaksınız Davut Bey?
Ben anlaşmaya geldim. Geçen Ünal'ın seninle anlaşmaya geldiği gibi.
Ünal'la anlaştınız mı sahiden?
Biz Ünal'la her zaman iyi anlaşırız. Ama bildiğiniz gibi Ünal her anlaşmadan farklı bir anlam çıkarır. Madem anlaşmaya geldiniz, size Ünal'dan daha fazla güvenirim. Hazır istihbaratı geri çekilip yeniden düzenlerken Davut Bey, gelin anlaşalım.
Benim şartım açık ve net. Devletime karşı kumpas kurmayacaksınız. Kurarsanız anlaşmayız. Savaşırız.
Yıllar içinde biraz esnek olmayı öğrenmişsinizdir diye düşünmüştüm. Ama hala aynı konularda aynı katılıktasınız. Şunu söyleyeyim. Çıkarımızın ortak olduğu şeylerde anlaşabilirim. Ama ortak olmadığı şeylerde savaşabilirim.
Ortak çıkarlarımız olduğu doğrudur. İlyas ortağımız. Hızır'ı da sizi desteklemesi konusunda ikna edebilirim.
Hızır gelseydi kendisine söyleyecektim ama madem siz geldiniz, bir iyi niyet göstergesi olarak Hızır'a şunu söyleyeyim.
Bütün ailesini satan gizli bir tanık var. Bu yüzden Hızır beni desteklemese de ben o masayı yöneteceğim.
Her zaman gizli tanıklar olur. Hızır'ı bununla tehdit edemezsiniz.
Tehdit sadece Hızır ve ailesine yönelik değil. Aynı zamanda masaya karşı da bir tehdit. Yani bu tehdidi ortadan kaldıracağım. Lütfen Hızır'a söyleyin, şahsi algılamasın.
Herhalde İlyas'a işkence ederek gizli tanık yapamamışsınızdır.
İlyas hala tek kelime bile etmemiş. O kadar şeyden sonra. Açıkçası masamda onun gibi bir ortağım olduğu için iftihar ediyorum.